Siz bir haftada yapmıştınız değil mi? Ben bir günde yapıyorum. Şimdi içinizden geçme zamanı. Adımla prim yaptın, 400 bin abone arttın. Yaptığın videoların hepsini önce ben yaptım. Senin toplam izlenmen benim bir haftalığım. Aynı tür videolarda bile sana fark attım. Videolarında çok yapmacık davranıyorsun. Ufak ufak kanallardan video fikri çalıyorsun. Hayır Orkun, çalma Orkun. Özgün içerik at Orkun. Seni buraya gömeceğim, şimdi geldi tek korkun. İtiraf edelim Danla, milyonlarca fanların var. İtiraf edelim Danla, cebinde hep paralar. İtiraf edelim Danla, en büyük kadın fenomensin. Peki söylesene buralara nasıl geldin? Hayatımda gördüğüm en egoist insan sensin. Tek yeteneğin makyaj, ay ne kadar prensessin. İnsanları eziyorsun, dedikodu sende bol. Herkesle dalga geçtin, aha işte burada yol.